Herkese selamlar. Evet, Truckers of Europe üç ile ilgili efsane ve bomba gibi bir güncelleme haberiyle karşınızdayım arkadaşlar. Yine videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bu tarz videolar için de yine videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum sizlere. Evet, yine videomuza geçecek olursak da bu videomuzda sizlerle birlikte Truckers of Europe üç için beklemiş olduğumuz efsane güncelleme detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, biliyorsunuz ki yakın zamandan beri Wanda Software şirketi ve Webbaron şirketinin ortak olarak çıkartmış oldukları yeni oyun ve devamlı yeni grafik çalışmaları vesaire bulunuyordu. Aynı şekilde Truckers of Europe üçte beklemiş olduğumuz birçok yeni özelliğin ve efsane özelliklerinin yine yeni oyunlarında görmüş olduk. Evet, asıl yine videonun kapak resminden ve yine başlığından görmüş olduğunuz gibi bomba bir yine gelişme bulunmakta. Hemen ekrana bu bomba gelişmenin ekran resmini getirmek istiyorum sizlere. Evet, bu görsel oyundan yine çekmiş olduğum bir görsel ki zaten biliyorsunuz ki yeni çıkan tır oyunu ben de sizler gibi indirmiş durumdayım. Yine deneyimlerimi ve bu video içerisinde sizlere sunmuş olduğum güncelleme bilgilerini aktarmış olacağım. Evet, ekranın sol üst tarafında bizleri karşılayan bir oyun içerisinde tabela yer alıyor ve bu tabelada dikkatinizi çeker ki yerli ve milli olan aracımız yeni TOGG'u görebiliyoruz. Ve TOGG'un bu şekilde yine bizlere bir tabela aracılığıyla bir işaret olarak sunulması bence ilerleyen dönemlerde yine D L C modu olarak da oyun içerisinde TOGG'u görebileceğimiz anlamına geliyor. Ki zaten yapımcılar biliyorsunuz ki oyun içerisinde multiplayer özelliği, devamında ise D L C modu, yani kendiniz istemiş olduğunuz programlayabileceğiniz araçları ekleme özelliğini oyuna getirecekti. Ve yine sizlere videomda şunu söyleyebilirim ki D L C modu güncellemesi olarak en ama en üst seviyede gelme ihtimali yüksek olan araçlardan bir tanesinde TOGG T on X olduğunu yine bu videomuzdan görmüş oluyoruz. Devamında ise yine oyun içerisinde bizlere sunulan ek özellik olarak uzun şasi ve görmüş olduğunuz gibi yeni trafik araçları da oyuna gelme ihtimalini oldukça arttırıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi yani şu anda oyun gittikçe kendini geliştiriyorken bu tarz çalışmaların da açıkçası bizlere sunulmuş olması ve multiplayer güncellemesini zaten ilk güncellememizde bekliyorduk ve çalışmaların üzerinde durulduğu şu anda söz konusu. Tamamen oyuna gelmesi yüksek ihtimalle tahmini güncelleme bilgileridir. Aynı şekilde yavaş yavaş videomuzun sonuna gelecek olursak da umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Evet, kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.